zaman içinde uzaklarda büyük bir kentte iki küçük çocuk varmış. Bunlar birbiriyle arkadaşmış. Ancak birbirlerini kardeş gibi severlermiş. Erkeğin adı Kay, kızın adı Gerda'ymış. Bunlar sürekli birlikte oynar, hiç ayrılmazlarmış. Gerda'nın bir de büyük annesi varmış. Büyük annesi çok sayıda masal bilir, sırası geldikçe anlatırmış. Bir gün Kay ve Gerda oynarken, büyük anne onları yanına çağırıp, Çocuklar, bugün size yeni bir masalım var. İsterseniz gelin anlatayım demiş. Çocuklar büyük yanına koşup, can kulağıyla masalı dinlemeye başlamışlar. Büyük anne çocuklara kışın her tarafı kaplayan bembeyaz örtüsüyle ünlü Karla kraliçesinin masalını anlatmış. Çocuklar büyük annenin anlattığı masalı dinlemişler, daha sonra yatıp uyumuşlar. Ertesi gün her taraf bembeyaz karlarla kaplıymış. Çocuklar sokaklara dökülüp başlamışlar kızaklarla kaymaya. O sırada oradan kocaman bir kızağın geçtiğini görmüşler. Kızağı bir düzine beyaz geyik çekmekteymiş. Çocuklar hemen bu büyük kızağın arkasına takılmışlar. Bir süre kaydıktan sonra çocukların çoğu kızağı bırakıp geri dönmüşler. Yalnız kay kızağı bırakmamış bu arada kentten de oldukça uzaklaşmış olduğunun farkında değilmiş. En sonunda kızak kendiliğinden durmuş. Kızaktan bembeyaz pelerini içerisinde Karlar Kraliçesi inmesin mi? Kay, Karlar Kraliçesi'nin büyük annenin masalında dinlediği kraliçe olduğunu anlamış. Karlar Kraliçesi Kay'a, ''Çok üşümüşsün, gel yanıma otur.'' demiş. Kay, Karlar Kraliçesi'nin yanına oturup onun verdiği pelerine sarılmış. Yanında üşümesi geçmiş. Karlar kraliçesi de yanında uyuyakalan çocuğu alıp şatosuna götürmüş. Meğer karlar kraliçesi yakaladığı çocukları şatosuna götürüp buzla kaplarmış. Kayı da bu şekilde buzdan bir heykelcik yapıvermiş. Kentte ise kaydan uzun süre haber alamayan Gerda arkadaşını aramaya koyulmuş. Karlarla kaplı ormana doğru yürümüş ormanda arkadaşını ararken küçük bir kulübeye rastlamış. Kulübeye yaklaşınca kapıyı ihtiyar bir kadın açmış. Bu kadın oralarda yaptığı iyiliklerle tanınan bir büyücüymüş. Kıza, ''Niçin geldiğini biliyorum yavrucuğum. Arkadaşın kayı arıyorsun. Bakalım bahçede duran karga arkadaşının yerini biliyor mu?'' diyerek Gerda'yı arka bahçeye götürmüş. Bahçede gerçekten de bir karga dalda bekliyormuş.'' kargaya kayın nerede olduğunu sormuşlar. Karga da onlara kayın nerede olduğunu ancak ormanda yaşayan küçük kız bilebilir demiş. Bunun üzerine Gerda yaşlı kadından izin isteyip yoluna devam etmiş. Ormanın derinliklerinde dolaşırken mini mini çok güzel bir kulübe görmüş. Kulübenin kapısı açılmış. İçeriden kara karganın bahsettiği küçük kız çıkmış. Gerda'ya hoş geldin. Ben de senin gelmeni bekliyordum." demiş. Gerdayı içeri alıp ateşin başına oturtmuş. Ona getirdiği yiyeceklerden vermiş. Daha sonra birlikte uyumuşlar. Sabah olunca küçük kız Gerdayı kulübenin yanındaki samanlığa götürmüş. İçeride güvercinlerle geyikler varmış. Güvercinler ötmeye başlamış. Küçük kız güvercinlerin dilinden anlıyormuş. Gerdaya güvercinlerin ne demek istediğini anlatmış. Güvercinler Kayı Karlar Kraliçesinin kaçırdığını, onu şatosunda nasıl hapsettiğini, oraya nasıl gidileceğini geyiklerin bildiğini söylüyorlar demiş. Bunun üzerine yola çıkmak için hazırlık yapmışlar. Geyikleri kıza bağlamışlar. Gerda küçük kıza kendisine yardımda bulunduğu için teşekkür etmiş. Birbirlerine el sallamışlar. Gerda geyiklerin çektiği kızakla yola çıkmış. Günlerce yol almışlar. Dünyanın en kuzey ucuna bembeyaz kar örtüsünden başka hiçbir şeyin görünmediği diyarlara varmışlar. Sürekli lapa lapa kar yağmaktaymış. Geyikler bir süre daha gittikten sonra bembeyaz bir şatonun kapısının önünde durmuşlar. Gerda, Karlar Kraliçesinin şatosuna geldiklerini anlamış. İçeriye girmiş, şatonun içerisi de dışı gibi beyazmış. Gerda şatonun içerisinde yürümeye başlamış bir yandan da kaya seslenmekteymiş. Şatoda kendi sesinin yankısından başka hiç ses yokmuş. Gerda buzdan bir kapı görmüş. Kapıyı açmış, içeriye bakmış. Odanın ortasında kayı donmuş bir şekilde bulmuş. Sanki buzdan bir heykelcik gibiymiş. Gerda kayın ölmüş olduğunu zannederek başlamış ağlamaya. O kadar çok ağlamış ki gözünden akan yaşlar yere dökülmeye başlamış. O anda bir mucize gerçekleşmiş. Gerda'nın gözünden akan yaşlar dondurulmuş kayı eritmeye başlamış. Üzerini kaplayan buzların erimesiyle Kay kendine gelip konuşmaya başlamış. Gerda seni gördüğüme çok sevindim demiş. Gerda da Kay'ın ölmediğine çok sevinmiş. Kay, Karlar Kraliçesi'nin şatodan ayrıldığını fakat her an geri gelebileceğini söylemiş. Hemen şatodan çıkıp geyiklerin çektiği kızağa binmişler. Kuzey ülkesinden ayrılmışlar. Evlerine geri dönmüşler. Yaşadıkları bu heyecan verici serüveni ikisi de unutamıyormuş. Artık evlerinden fazla uzaklaşmamaya ve sadece büyük annenin masallarını dinlemeye karar vermişler.